Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fiorentina takımıyla kullandığımız dört üç üç B taktiğinden bahsedeceğiz. dört üç üç B taktiği Seymen Team adlı menajerimiz tarafından denendi ve başarılı olduğu için sizlerle paylaşıyoruz. Ve bu taktiği nasıl kullanacağınızı, nasıl uygulayacağınızı ayrıntılı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Fiorentina takımının güncel maçını da sizin ekranlarınıza getirdik. Napoli'yi beş sıfır mağlup etti. Maçın raporu da bu şekilde. Arkadaşlar dört üç üç B taktiğini doğru bir şekilde kullanmak için hangi baskı stil tempoları oynayacağız? Bunları kanıtlı bir şekilde sizlere gösteriyoruz. Fiorentina takımı rakibinden on dört puan önde, rahat bir şekilde liderliğini sürdürüyor. Serie A'ya damga vurmuş dört üç üç B taktiğiyle. E bu taktiği arkadaşımız nasıl oynamış hemen inceleyelim. Formasyona geldiğimiz zaman dört üç üç B taktiğini doğru bir şekilde pencerelerde yeşil yanıyor oyuncuların doğru bir şekilde mevkilerine dizmiş. E, al sat yaparak da kadrosunu güçlendirmiş arkadaşlar. Yüzün üstünde e, dört, sekiz, dokuz tane oyuncusu var. E, taktiğini kanatları kullan şeklinde oynamış. Çizgi taktiklerinde bütün mevkiler yerinde kalıyor. Alan savunması offside hayır. Baskı stil tempo ise altmış altmış seksen şeklinde ayarlamış. Bu şekilde başarıyı yakalamış arkadaşlar. Bu taktiği sizlere tavsiye ediyorum. E, uzmanlara baktığımız zaman uzmanlar ise diğer videolarımızda da bahsetmiştik. Artık uzmanları nasıl ayarladığınızı gayet iyi biliyorsunuz. E, arkadaşlar bu taktiği uygularken güçlü, zayıf, denk olarak bir iki sayı baskı stil tempoyu düşürüp arttırabilirsiniz. Ancak ortalama altmış altmış seksen olarak şu anki güncellemelerde tutan hali budur. E, son güncellemelere göre bu haliyle oynamanızı tavsiye ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.